Şunu hiç unutmayın, Allah'ın haram kıldığı şeylerin tamamı içki, kumar, zina, faiz ve bunun gibi insanlar için felakettir. Bunlardan uzak duran ahiretten önce dünyasını kurtarır. Allah'ın farz kıldığı şeylerin tamamı insanlar için bir rahmettir. Bunları yapan ahiretten önce bu dünyada huzura kavuşur. Bu ifademizi bir parça açıklayalım. Rabbimiz bizi yaratıp başıboş, kendi halimize bırakmış ve terk etmiş değildir. Tarih boyunca peygamberler aracılığıyla tüm insanlara dünya hayatında neleri yapıp nelerden uzak durmaları gerektiğini öğreten peygamberler ve kitaplar göndermiştir. Tüm peygamberlerin ve kitapların gönderiliş amacı insanların dünya ve ahiret saadetini temin etmektir. Buna göre bir kimse yaratıcısının gösterdiği yolda, onun elçilerinin öğrettiği şekilde bir hayat sürerse sadece sonsuz ahiret yurdunda değil, geçici olan bu dünya hayatında da huzurlu ve mutlu bir yaşam sürer. Buna karşılık bir kimse yaratıcısının talimatlarını çiğner, onları görmezden gelerek bir hayat yaşarsa bu kişi sonsuz hayatta bedbaht olacağı gibi bu dünyada da bunun faturasını ödeyecektir. Kimileri dindeki farzların ve haramların, ibadetlerin bütün amacının ahiretteki kurtuluş olduğunu zannediyor. Onlara göre insan dine uygun yaşadığı takdirde cehennemden kurtulur, cennetlik olur. İyi güzel de bu dünya ne olacak? Dinin asıl hedefi ahiretten önce bu dünyada insanlara cennet hayatını tattırmak, bu dünyanın cehennem olmasını önlemektir. Şöyle bir haberlere bakın. Her gün işlenen cinayetler, tacizler, intiharlar, soygunlar, kumar ve içkinin dağıttığı aileler, uyuşturucunun perişan ettiği fertler, faizin perişan ettiği yuvalar. Şimdi din içkiyi, kumarı, zinayı, faizi, adam öldürmeyi, uyuşturucuyu haram kılarken bunun faydası yalnızca ahirete mi yönelik oluyor? Dinin emir ve yasaklarına uyan kimsenin bedeni, aklı ve ruhu bu pis ve necis maddelerden kurtulmuş olmuyor mu? Dinin emrettiği namazı kılan, orucunu tutan, maddi durumu yerinde ise fakire zekat ve fitresini veren, hacca giden kimse bunun yararını sadece ahirete mi görecek? Daha bu dünyada iken bu ibadetler onun hayatını düzene sokmuyor mu? Ona dünyanın imtihan olduğunu, dünyaya hırsla bağlanmaması gerektiğini, müminlerle kardeş olmayı talim etmiyor mu? Evet, bu dünyada hiç kimse Allah'ın buyruklarını görmezden gelerek, onları yok sayarak, peygamberlerin talimatlarını dikkate almayarak kalıcı bir mutluluk elde edemez. Rabbimiz bizleri kendisinin koyduğu kurallara titizlikle riayet eden, böylece hem dünyada hem de ahirette mutlu olan kullarından eylesin. Bizleri nefsine uyarak haramları işleyen, ibadetleri terk eden ve bunun kötü sonuçlarını ahiretten önce dünyada görmek durumunda kalan bedbahtlardan olmaktan muhafaza eylesin.